Osman Diyadin, Berat Albayrak nerede diyenlerin adresine teslim. Ara sıra nerede damat, nerede Berat Albayrak diyen bir muhalefet var ya. Adrese posta bir yazı yazalım dedik. İşte Berat Albayrak burada. Arada bu gayrimilli muhalefet saadet zinciri halkası uzantıları küçük beyinleriyle nerede damat, nerede Berat Albayrak diyor ya. Biz de adreslere posta bir yazıyla hatırlatalım dedik. İşte burada. Okusunlar. Bir insanın omurgalı bir duruş göstermesi, net olması, sade bir yaşamı sevmesi, siyaseti husumet olarak görmemesi, haksızlıklara karşı bazen baldıran zehri içip susması, çamur atanlara karşı bir gün dahi aynı dilden cevap vermemesi, inanmadığı hiçbir kararın altına imza atmaması, iş dünyasının menfaatçileri tarafından sevilmemesi, ilkelerine ters düşen yaklaşımlar olunca kenara çekilip takdiri millete bırakması suç mu? Yoksa takdir edilecek bir duruş mu? Biliyorum, Türk siyasetinde hiç de alışık olmadığımız bir portre sunarak bir soru sordum. Çünkü gerekli oldu. Hala onu tanıyamadılar. Şöyle bir bakın, yaşamı boyunca arkasında üzerine çamur atılacak en küçük şaibesi olmuş mu? Doğru bildiğini her zeminde söyleyecek kadar mert ve dürüst olmamış mı? Konu ne olursa olsun her daim olduğu ve göründüğü gibi bir adam duruşu göstermemiş mi? Devletin kasası ona emanet edilmesine rağmen akçeli işlerle hiç alakası olmuş mu? Siyaseti, makamını kendisine bir gün dahi bir araç olarak kullanmış mı? Ben bakanım edasıyla hava basmış mı? Mümkün değil. Evet diyen varsa söylesin yazalım. Diyeceğim şu ki, onu tanımak için yetiştiği baba ocağına bakmak gerekir. Bir söz vardır. Öyle bir hayatınız olsun ki çocuklarınız hakkaniyet ve dürüstlüğü düşündüklerinde akıllarına siz gelesiniz. O üstad Sadık Albayrak'ın evladı olmanın, onun medresesinden yetişmiş olmanın her daim gururunu yaşarken onun yoluna baş koymuştur. Bu bir. İki, baba ocağında ahlaklı ve faziletli bir Müslüman olmanın dersi ancak bu kadar alınabilirdi. O da bu dersi alarak kendini mükemmel bir şekilde yetiştirerek vatanına, milletine adadı. Fakat burası Türkiye. Bu ülkede böylesine örnek duruşun değeri olmaz. Siyasi çirkeflik yapacaksın, kavga edeceksin, hakaret edeceksin, makamını kullanacaksın, çevreni besleyeceksin, cambaz olup şov yapacaksın, fitne fesat üreteceksin, dün dündür, bugün bugündür diyerek kıvıracaksın, her yere yeşil ışık yakacaksın, başarı için her yol mübah anlayışını ilke edineceksin. Yani omurgasız olacaksın ki değerin olsun. İşte o bunları yapmadı. O nedenle suçlu. Elinde her türlü güç imkanı varken kendisine sürekli çamur atıp hakaret edenlere karşı dahi çıkıp tek kelime cevap vermeyip sizi Allah'a havale ediyorum diyecek kadar koca bir yürek taşıdığı için suçlu. Çok güzel sözdür. Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Aynen öyledir Berat Albayrak. İşiyle hep konuştu.
Kim ne derse desin o, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin gelmiş geçmiş en dik duruş gösteren, en başarılı Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı. Kim denilse akla hiç tartışmasız onun adı gelecektir. Çünkü bu ülkede Enerji Bakanlığı da varmış dedirten, hayal denilen projelerin bugün gerçeğe dönüştürülmesinin mimarı o olmuştur. Yani onun Enerji Bakanlığı bir milattır bu ülkede. Milli Enerji ve Maden Politikası'nın stratejisini iki bin on yedi yılında açıkladığında küçümseyenlerin, hatta görmezden gelenlerin Türkiye'nin enerjide dışa bağımlılığının azaltılması yönünde atılan adımları ve ulaşılan başarıları takdir etmelerini beklemiyoruz tabii ki. Doğalgaz ve petrol ithal etmeyen bir Türkiye inşa etmeliyiz kararlılığının nasıl sonuçlar ürettiğini görmedik mi? Yıllardır arıyoruz, bulunamıyor diye karşı çıkanlara yöntem değişikliğine giderek buluncaya kadar aramalıyız ısrarının müjdeler getirdiğini yaşamıyor muyuz? Karadeniz'de Sakarya gaz sahasında bulunan üç yüz yirmi milyar metreküplük doğalgaz rezerv keşfinin mimarı işte o. En büyük şanssızlığı dünyada paranın bol olduğu dönemde değil, dünyada ekonomik krizin yaşandığı, en önemlisi A B D tarafından Cumhuriyet tarihinin en büyük küresel ekonomi saldırısı altında Hazine ve Maliye Bakanlığı yapmak zorunda kalması oldu. Bütün yük onun omuzlarına bindi. Çok büyük sıkıntılar çekerken buna rağmen yüzde yüz yerli ve milli politikalar üreterek ekonomi gemisini azgın dalgalar arasından çıkarıp sağ salim limana demirledi. Sonrasında ekonominin toparlanmasının temelini binbir zorlukla atan bir devlet aklı olduğu görüldü. Çok büyük haksızlıklara uğradı çok. İçeriden dışarıdan her türlü saldırılar karşısında yalnız adam olarak kalırken başı dik, alnı açık şekilde dimdik ayakta durarak kendini bütün okların hedefi yaptı. Bunları kim inkar edebilir ki? Berat Albayrak'a yapılan linç kampanyalarının sebebi şimdi daha iyi anlaşılıyor. Hazine ve Maliye Bakanlığı döneminde her gün damat, damat diye çirkince aile değerleri üzerinden siyaset yapanlar o görevini bıraktıktan sonra ne hikmetse Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın adını unuttular. Nerede her grup toplantısında damat damat diye sürekli çirkince saldıran Meral Hanım ve Kemal Bey? Hazine ve Maliye Bakanlığı yerli yerinde. Şimdi çok memnunsunuz. Çünkü hedefleri onun icraatları değil, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı yıpratmak için ona saldırmaları gerektiğini bilmeleriydi. Bunu da ahlaksızca yaptılar. Diyeceğim şu ki o hiçbir zaman siyasetçi olmadı. Çünkü istemedi. Kendini dünyalar kadar değerli zannedenlere karşı dünyanın beş para etmediğini haykıracak kadar güçlü oldu hep. Acı olan gerçek şu ki bu ülkede herkes dürüst bir insan istiyor ama hiç kimse dürüst insanı sevmiyor. Peki suçu yok mu? Olmaz olur mu? Ne diyor Nisa yüz otuz beşte? Dürüstlük her yerde, her zaman ve her konuda kendi aleyhimize de, sevdiklerimizin aleyhine de olsa sadece doğruların ve dürüstlerin yanında, yanlışların ve yanlış yapanların karşısında yer almaktır.
İşte suçu bu. Peyami Safa'nın da dediği gibi iyi, dürüst ve doğru olanlar kaybetmez. Kaybedilir. Fakat unutulmasın ki her gecenin bir sabahı var. Berat Albayrak bugün üzerinde var olan engin bir devlet tecrübesiyle bu devlete hizmet edecek uzun bir yaşam hikayesi olacağını düşünüyorum. Çünkü insan yaşamı boyunca sayısız tecrübe ve olay yaşar ve çeşitli karakterde insanla karşılaşır. Böylece anılarında iyi ve kötü birçok sahne yer alır ki bunlar ona yürüyeceği yolda ders olur. O da bu dersi almıştır ki hayatta tecrübenin yaşı yoktur. Gelelim nerede diyenlere. Üstad Necip Fazıl der ki, bir namazım, bir duam, bir de eski seccadem. Hepsi, hepsi bu kadar. İşte benim sermayem. İşte Berat Albayrak burada. Hadi gözünüz aydın.